Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda ne yapacağız? Moni ne yapacağız?
24 saat berry oynayacağız.
Evet, şimdi göstereyim bu arada arkadaşlar saat sizde. Tabi buradan göremiyorsun ama şu an saat 00:32, evet, ve 30 Haziran Pazar. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şu andan itibaren Berry ile oynamaya başlayacağım. Moni ya çok heyecanlıyım. Ayrıca bu videoya özel şimdi herkesten like bekliyorum. Deli gibi like bekliyorum çünkü 24 saat kaç kupa yapayım Moni, onu söyle. Çok da yüksek bir şey söyleme çünkü 500.
500 yaparsın, 500.
Şu an 119 kupam var. 500'ü geçmeye çalışacağım ama çok zor arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani sürekli maç yani sizden dolayı gitmiyor da başkalarından dolayı gidiyor. Siz de çok iyi biliyorsunuz.
Hazır ver, hazır hazır.
Hazırım, verdim. Bu arada arkadaşlar şöyle bir video çekmeye karar verdim. Takipçimin hesabını fullledim diye. Yani bu sizden biri olacak arkadaşlar ve şart olarak benimle Discord'da konuşursanız, yani sesli olursanız daha iyi olur.
Oo.
Ve bana hesabınızı vereceksiniz tabii ki, bir de o var. <laughs> Arkadaşlar yani Discord'da hepinizi bekliyorum. Şuraya bir yere Discord'umuzu koyalım.
Evet, Discord'a gelin.
Gelin ve oradan yani beraber birini seçeceğim çekilişle. Artık kim olursa şanslı kişi, onun hesabını fullemeye çalışacağım arkadaşlar. Ve geliyorum.
Discord'a gelsinler, Discord'a.
Ulti attım ama. Gördün mü? Mahvettim adamları. Gördün mü ultimi? Ultimi gördünüz mü?
Discord'a gelenlerden bir kişinin hesabı fullenecek. Açıklamada Discord adresi var.
Evet.
Sabitlenen yorumda da var.
Açıklamada da var. Allah kaçtım. Vallahi kaçtım çünkü canım çok az. Tam beni kovalıyor. O öldü. Bana öldü. Ya Char çok güçlü bu arada arkadaşlar.
Tamam, hallediyoruz, hallediyoruz, hallediyoruz.
Bayağı güçlü Char. Ve aha bir tanesi daha patladı. Mortis geliyor. Mortis de patladı.
Oo.
Oo var ya, bu Dynamike'la çok iyi kombolanıyor bu arada. Bayağı iyi. Bak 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 bak. Bak benim şey öldüler, gördün mü? Bak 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 bir dakika. Bak bak bak.
Gümüş bunlar ne yapıyor?
Allah, yanlış yere.
Patladılar.
Yanlış yere <laughs> attım.
<laughs>
Tamam, devam devam. Bombalamaya devam. Aa öldüm. Oha, Brock çok vurdu bana. Brock mu vurdu ya? Ne vurdu orada?
B'ye bak, koşup koşup ölüyor.
Hadi yapabiliriz. Gidiyorum. Hop ultiyle. Fazla gittim. Fazla gittim. Tamam. Tamam, 13 saniye. Hadi kazanalım ya kupa.
Şu B'ye bak, gelip gelip ölüyor.
<laughs> Bak kupa kasmak için oynuyoruz bu Monik.
<laughs>
Dikkat et, tamam mı? Yani hani böyle satmayalım.
Tamam tamam, tryhard.
Kupamızı kasalım. Yani ne kadar çok olursa o kadar iyi.
Tryhard, sıkıntı yok.
Tamam, kazandık arkadaşlar. İlk maç win'le başladık. Bakalım kaç kupa gelecek. Yani seri yaparsak daha çok kupa geliyor tabii ki. Bakalım ne kadar gelecek. Tam 13. 13 geldi galiba. Bakayım şöyle.
Oo.
İyi, 13 13. Bak böyle seride mesela ben şimdi en fazla kaç seri yaptım? 20 küsürdü galiba arkadaşlar. Mesela 30 ya da 40 seri yapınca acaba daha fazla mı geliyor? Bilmiyorum ki nasıl oluyor.
27 yapmışsın en fazla, 27.
27 mi yapmışım? Hiç hatırlamıyorum ama sanki hep artı 5 geliyormuş gibi geliyor.
Evet.
Sanki hiç artı...
Hepsi artı 5 geliyor. Hepsi artı 5 veriyor, fark etmiyor.
Ya evet öyle geliyor değil mi? Bir yerden sonra fixleniyor. O zaman ne kadar çok kazanmamızın bir anlamı kalmıyor yani.
Ondan sonra 5 vermeye baş.
Ay bana az önce 5 verdi. Bilmiyorum, anlamıyorum arkadaşlar. Deniyorum işte, kasmaya çalışıyorum. Bu arada yorumlara da senin yüzünden yine bot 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 spam yiyorum bak sürekli. Arkadaşlar öyle demeyin ya. Vallahi demeyin ya.
Tamam hadi bu sefer Discord'a gelsinler. Bakın bir kişinin hesabını fullleyecekmiş.
Evet.
Brawl Pass bitmeden hemen Brawl Pass olmayana falan da alırız yani. Kim çıkarsa.
Evet. Aa belki yetişemeyebilir ama yeni Battle Pass'i alabilirim. Yeni Brawl Pass'i alabilirim.
Yetişir yetişir, daha 5 gün var.
5 gün var. 4 gün var diye biliyordum ben. 4 gün var ya.
Yok yok yetişir.
Ama yetişmezse arkadaşlar, eğer o video yetişmezse ben size bir dahaki sezonun Battle Pass'ini, Brawl Pass'ini alırım. Hiç fark etmez.
Harbi fark etmez.
Hiç fark etmez, onu kasarsınız. Önemli olan takipçimin hesabını fullledim videosunu çekmek ve sizle tanışmak. Zaten Discord'da olursanız full oynarız, güzel olur.
Hatta videoya da katılabilirsiniz bu arada.
Evet, benle yani mikrofonunuz varsa benimle oynayabilirsiniz, konuşabilirsiniz.
Mikrofonunuz varsa.
Bekliyorum hepinizi çünkü bir kişi olur, iki kişi de olur, iki kişi de olur, bir kişi de olur.
Ama bir kişi sadece.
Ya üç kişi girebiliriz yani mesela. Aha geldi. Aha geldi. Bütün her şeyimi aldı.
Ama arkadaşlar ne yazık ki Discord'unuzun olması lazım.
Hop, kaç, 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 kaç.
Çünkü iletişime geçemeyiz diğer türlü.
Evet, öbür türlü olmuyor arkadaşlar. Sesle sizi duymak lazım. Tabii ki beraber konuşmak lazım yani. Konuşmadan oyun olmuyor bu arada. Çok zor ya. Çok zor. Anlaşmak çok zor arkadaşlar. Allah Allah patladı hadi. Aha, tam tam verme be, ölüyor ölüyor.
Aa,
Benim şeylere girdiği zaman ölüyor. Bu arada ben vurduğumda galiba Berry arkadaşlarına heal atıyormuş. Biraz baktım, yorumlarınıza da baktım arkadaşlar.
evet.
Bakmıyor değilim yani. Bütün yorumlarınızı okuyorum bu arada. Hepsini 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 okuyorum ve yani ona göre kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Yalnız ölüyorsunuz.
Bu zaten bu şey benim de bu arada bu Smurf hesabım.
Seri bozuluyor.
Ölecek, ölecek, ölecek. Alacağım her şeyini. Aha, tamam, bu da gidecek. Bu da gidecek. Şunu da şöyle alacağım. Hop.
Benim artık gerçek hesabım bu. <laughs> Smurf değil.
Bu senin gerçek hesabın mı? Allah Allah.
Diğerini oynamıyorum.
Abi 8 tanesini aldı gitti bu arada. Şaka değil.
Ne yapacağız?
Aldı gitti, 9 oldular. Birilerinin vurması lazım.
Aha. Hop hop.
Tamam güzel. Şu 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 şu.
Gel ki boş.
Şunda şunda.
O da gitti. O da gitti.
Şunda tamam. Tamam güzel. Al onları. Al onları. Tamam güzel. Ben oyalayacağım şimdi.
Of bak bana bir can verdin gördün mü? Kaçın kaçın kaçın.
Allah kaç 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 kaç. Vurmaya çalışıyorum. O gitti, o gitti. O delikanlı öldü.
Helal.
Ben de öldüm. Abi yok ya.
Hayır ki boş yapma.
Canım çok azdı, çok azdı. Yapacak bir şey yok ya. Tamam bir dakika, ben şuraya gidiyorum.
Biz kazanıyoruz. Hayır onlar kazanıyor. Onlar kazanıyor.
Hayır, onlar kazanıyor. Evet aldım aldım aldım. Aldım aldım, gel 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 gel.
Tamam.
Gel. Beni öldürmesin, beni öldürmesin. Tamam kaçtım.
Merak etme Cano.
Versin, bekle bekle bekle. Sadece vuracağız. Bizim adamda 9 tane elmas var. Tamam o gitti. Bizim adamı korumamız lazım. Aa, sende de 9 elmas varmış.
Al şunu suratına.
Bayağı var mı?
<laughs> GG.
Tamam tamam. Aa, kazandık. Helal be helal. Şimdi başka bir oyun modu açalım hemen. Seri seri kupa kasmam lazım. Seri seri. 69K vurmuşum bu arada. Bayağı iyi bayağı iyi. Bir dakika, kupa yolundan hemen bir yıldız açalım açalım. Hadi Süper Ender ne geliyor ne geliyor? Altın, 100 altın. Abi şaka mı ya? Ve benim daha kasmak için. Oo, daha var ya 6 dakika geçmiş ya. İyi iyi iyi. Çok dakikam var daha. Çok dakikam var.
Yemeğim geldi.
Allah tamam, o zaman ben bir el gireyim. Sen git yemeğini ye. Ben bir tek başıma girdim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Nakat girdim. Bu arada her zaman Moni ile kasamayacağım. Çünkü uyku düzenlerimiz aynı değil. O yüzden kulüptekilerle de şey yapmak istiyorum. Oynamak istiyorum arkadaşlar. Kulüpteki arkadaşlar size sesleniyorum. Beraber kupa kasam ama çok yüksek seviyeli çarlarla geliyorsunuz ve benim o kadar yüksek seviyem yok maalesef. Yani bir dakika. Oha, gol attı bizim adam. Helal lan. Helal lan. Adamsın Wonder Girl. Adamsın lan. Bir dakika, ultim var şimdi. Şöyle bir gideyim. Hop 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 basalım şunlara. Tamam, bunlar benim ultim öldü. Çok iyi. Çok iyi. İki kişiyi de ben almışım lan. Baya o bak şimdi bekleyin beni. O gol.
Gol be, kazandık. Çok seri kupa kasıyorum. Bak mesela bir dakika geçti. Hemen bir maç kazandım. Bakalım 13 kupa, 13 kupa. 500 oluruz. Hatta ben 500'ü geçeriz diye de düşünüyorum. Yoksa ceza var yani. Ceza var. Cezayı da söylemedik bu arada. Daha karar vermedik ama 500 kupa olamasam büyük bir ihtimal bana ya elmas aldıracaklar ya bir skin aldıracaklar ya da Brawl Pass Plus aldıracaklar. Yani bıktım arkadaşlar, sürekli bir şey <laughs> ödemekten bıktım ya. Bana şans dileyin ve yardım edin. Bütün şanslarınızı, bütün şans dileklerinizi açayım. Şimdi son bir tane daha oyun oynuyorum. Bakalım bakalım. Ben büyük bir ihtimal siz görmediğiniz zamanda, videoda çekmediğim zamanlarda da full bunu oynayacağım zaten. Abi bir tanesi gitti. El Primo burada. El Primo burada bana doğru gelmeye çalışıyor. Gelme koçum. Gelme koçum. Gelme koçum. Nereye koçum? Nereye koçum? Beni niye? Ben gol değilim ki. Bana niye atıyor? Beni kaleye attı, fark ettiniz mi? Adam beni top gibi kaleye attı yani, helal olsun. Bir dakika, ben bunu bir daha yemem. Ben bunu bir daha yemem. Gelmeyeceksin buraya. Oo, gelmeyeceksin buraya. Hadi bakayım. Tamam bir dakika, burada. Burada adam, oğlum tutun lan topu. Tamam tuttum topu. Top bende değil mi? Allah, yanlış yere attım. Abi bu modda hiç güzel olmuyor ya. İnanılmaz bir şey ya. Tamam şuraya attım. Bir dakika. Şöyle bir ulti. Takalım şöyle. Tamam ölecek. Hadi oğlum hadi. Tamam aldım topu. Bir dakika. Şuradan gelemem. Buradan geçemem. Adamlar doğdu ya. Bir dakika şöyle bir şey yapamam ya. Abicim çok sıkışık yer ya. Ultisi için, Berry'nin ultisi için aşırı sıkışık bir yer. Bir dakika. Bir dakika. Çok iyi. Canları az. Gelmeye çalışıyorum. Yapma. Yapmayın oğlum. Yapmayın bak. Ama kimse yok ya. Bana bir destek. Ben eminim bak. Eminim ben çok vurmuşumdur bu arada. Aynen 41K vurdum. Bizim takımdakiler bak 9K vurmuş. Hiç olmadı. Neyse 2 kupa gitti. Bir şey olmaz. Modu değiştirelim. Çünkü savaş modunda güzel değil bu ya. Başka bir şey oynayacağım şimdi. Knockout oynayalım. En iyisi knockout. Ben bir de knockout girelim. Son. Ondan sonra böyle siz burayı geçişli bir şekilde göreceksiniz. İnşallah yani 500 kupa olurum arkadaşlar. Destekleriniz için abone olup like atmayı ve yorumlara seni destekliyorum yazmayı unutmayın. Ya bot yazıp yazıp duruyorsunuz arkadaşlar. Tam ben sizi çok seviyorum ama niye bana böyle <laughs> yapıyorsunuz anlamadım. Tamam şaka yaptığınızı biliyorum ama ben şaka yapıyorum, ciddiye almayın. Tamam bir dakika, üstüme geliyorlar. Üstüme geliyorlar abi, yardım. Tamam helal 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 helal, çok vurdum. Emz de çok iyi bu arada ya. Emz bayağı iyi içer bu arada. Tamam devam ediyoruz. Fakat bu map çok tatlı olmuş bu arada ya. Şuraya bir tane patlatalım. Şuraya da bir tane patlatalım. Bu öldü. Bu öldü. Hadi bir ultim gelse çok tatlı olurdu. Ha, tamam bitti. Onu da aldık. Maçı kazandık. Bak gayet kolay. Knockout'ta falan bayağı kolay ama bütün şeyleri oynamak istiyorum. O yüzden başka bir mod oynayacağım. Şimdi de bir tane bir de soygun oynayalım bakalım. Hadi bu da son olsun. Ondan sonra buraya geçişle birlikte hemen bakalım kaç olmuşum. Ben de çok merak ediyorum ya. Bir gün sonra çekeceğim. Ama bak şu an arkadaşlar 10 dakika geçti ve bayağı bakalım bu maçtan sonra kaç kupa kasmış olacağız. Tamam şimdi burayı biliyorum. Rakipteki şeyi, kasayı patlatmamız lazım. Onlar da bize doğru gelecek büyük bir ihtimal. Evet geliyorlar. Berry'yi çok insan bilmiyor arkadaşlar. Hani Berry nasıl vuruyor, nereden vuruyor. Mesela benim attığım skill'den çok yürümeye çalışan var. Oradan yürümemek lazım. Çünkü oradan yürüdüğünüzde de hasar. Ben ölsem bile hasar yiyorsunuz. Oğlum bu kaktüs çok sıkıntı ya. Kaç. Geri kaç. Aha biri öldü vallahi. Kaktüs patlamış. <laughs> Patla kaktüsüm. Tamam çok güzel.
Poco Loco var burada bir tane. Poco çok iyi. Ben vurduğumda benim arkadaşlarım iyileşiyor muymuş? Neymiş? Bir dakika ben şimdi gidiyorum. Ulti atacaktım, o adam öldü sandım ya. Tamam şimdi ultiyle onlara doğru gideceğim. Ve onların base'ini patlatmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Oo Poco Loco. Ana! Ana! Niye öldüm lan? <laughs> Adam da benimle birlikte geldi ama fark ettiniz mi? Tamam çok güzel. Bu arada yeni sezonun Brawl Pass'ini çok merak ediyorum. Ne olacak? Ne yapacağız yani? Gelme ya. Gelme oğlum gelme. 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 Vurma bana. Terbiyesizlere bak ya. Gelmeyin. Şuradan patla bakayım sen. O öldü. O öldü bak izle. O ölmedi, cana bak ya. Şanslı. Şanslı abi. Başka bir açıklaması yok. Hop güm. Tamam dur. Şunu bir patlatalım. Bu öldü. Bu sefer bu öldü arkadaşlar. Hop. Buraya doğru geliyorlar. Buraya doğru geliyorlar. Abi patla. Hadi gidin. Hadi gidin vurun. Vurun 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 vurun. Tamam ben vuracağım ya. Ben gideceğim bu arada. Aha geliyor. Tamam. Sen gel bakayım. Sen şöyle hop. Gel buraya kral. Gel buraya. Tamam güzel. Sen de gel kaktüs. Sen de gel şöyle. Okey sen patladın. Solda bir tane adam var. Son 400'lüğe girdiğimizde Lia vuruyor. Lia hadi vur vur. Lia Smurf. Çok güzel ya. O kaçtı ya. O kaçtı. O kaçtı abicim. O kaçtı. Tamam. Böyle patlatalım yola. Buraya gelemesinler. Abi bir tek ben mi vuruyorum ya burada? Arkadaşlar destekleyin ya.
Destekleyin beni.
Hadi ben gider. Ben kaçar. Hadi hadi şuraya şuraya şuraya. Ya oğlum sıkıştım ya. Sıkıştım ya. Geldim geldim. Tamam. Son 13 saniye. Zaten biz kazanacağız. Çünkü onlarınkini daha çok vurduk. Her türlü bizim ama ben şöyle bir şov yapıp şöyle birazcık vurayım. <laughs> Tamam 48. Oo 48 oldu. Biz kazandık. Biz kazandık. 3, 2, 1. Ne kadar uzun sürdü ya. Ne kadar uzun sürdü ya. 4 tane maç attık galiba. 3 tanesi yani yine en çok hasar bende. Bak destek oyuncusu olmama rağmen en çok hasar bende. 173 kupa olmuşuz. 60 kupa kasmışım. Tamam. Tam 13 dakikada falan 10 dakikada diye hesaplasak arkadaşlar. Böyle kasmaya devam. Hedef 500, daha fazla olursam da olur. Şimdi bakalım. Geçişi koyalım bakalım kaç kupa kasmışız.
24 hours later.
Evet arkadaşlar 24 saat tam tamına geçti ve ben Berry'de maksimum seviye yapıp onu da göstereyim. Bekle bekle.
Vay be, 500 kupada yapmışsın.
Maksimum seviye yaptım ama hiper şarjı yok arkadaşlar. Daha yok yani, bulamadım. Büyük bir ihtimal gelmedi daha. Ve evet 500 kupa yaptım. 502'de bıraktım.
Tebrik ediyorum seni. Cidden tebrik ediyorum.
Tebrik et. Çok oynadım. Bayağı oynadım.
Tebrik ediyorum.
Hatta bak o kadar oynadım ki aslında normalde kupam yani şeyim ilerleme yolum aldığım kupa toplam 1333 ama lose da aldığımız için neredeyse yarısından fazlası lose'a gitmiş yani arkadaşlar.
Tebrik ediyorum.
Ne yapalım? Sonuç olarak kastım.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Yapabildim.
Ben full bir Berry ile hiç oyun oynamadım. O yüzden sabırsızlıkla bekliyorum.
Sen şimdi öyle mi diyorsun?
Evet, bekliyorum, bekliyorum.
Sen şimdi gel o zaman gel.
Evet, evet.
Dynamite'ın hazırı ver. Ver hazırı. Ver ver.
Hazır verdim.
Bu arada kostüm almama da 2 gün kaldı galiba. Evet 4 gün. 7. günde Berry'e kostüm geliyor. Berry bence çok eğlenceli çar bu arada arkadaşlar. Geldiği zaman şu an bu arada aşamalılarda oynanmıyor. Benim maksimum seviye olmasına rağmen ben oynayamadım. Birazcık da özelliklerini sizin yazdığınız kadarıyla gördüm. İşte mesela skill attığı zaman arkadaşlarına heal veriyor falan. Onları görüp okudum. Yorumlarınızı okudum ve ona göre oynadım zaten. Şimdi deneyelim, Monişko'da görsün. Ya Monişko ama sana söyleyeyim mi? Hiper şarjı olmadığı için öyle çok şey değil yani. Bak mesela arkadaşlarım burada heal verdim.
Battle Pass'in bitmesine de 2 gün kalmış ya.
Bu arada arkadaşlar Berry altınıza böyle dondurma gibi bir şey atıyorsa onun içinde durun. Size can veriyor ve geldi beni kesti.
Harbi mi?
Evet abi, onu söylüyorum ya 2 saattir dondurmamın için.
Dur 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 dur.
Ama işte beni kesti yani. Şu Emz var ya, o kadar güçlü ki ben anlatamam. Bak şimdi bak, bekle. Şunun içine gir. Bak gördün mü, can geldi sana, 660 can geldi. Gördün mü? Bak yine 660 can.
Öldü.
Bak sizi fullüyorum, gördün mü?
Brock'u tuttunuzu.
Bak. Bak şimdi beni ekle. Hop. Oo.
Oo, eline sağlık.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Eline sağlık, çok iyiydin.
Pombiş atsana. Ne işe yarıyorsun sen? Ezik gibi duruyorsun. Bekle yine ulti.
Ezik gibi duruyor muyum?
Bekle yine ulti. Şu var ya, şu bizim yanımızdaki çocuğun çarı çok güçlü.
Yazıklar olsun. Mego, Meg, Meg.
Oo. Meg çok güçlü.
Helal ki başım.
Bayağı güçlü.
Ben şurada durayım da can yenileyim.
Canlarını fulle. Canlarını fulle. Evet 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 evet.
Of, fena bir çarmış lan bu.
Çok güzel. Onu diyorum ya bak. Şimdi bak bekle.
A a a a a a a a.
Ölüyorsun. Ölüyorsun. Gel gel gel. Gel yanıma. Gel yanıma.
Bir dakika, EMZ'yi buraya sokmam.
Tamam gördün mü bak. Canlar fullendi.
Bizimkini koruyun.
Tamam canları fulluyorum.
Kaçın, kaçın, kaçın.
Canlarınızı fulluyorum. Şurada durun. Şunun içinde durun abiciğim. Heh, bekle.
Barley, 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 Barley.
Hop. Hadi Barley yat aşağı.
Barley. <laughs>
Yat aşağı Barley. Tamam. Bunlar beni kovalıyor. Çok güzel.
Helal.
Hop kazandık.
Helal.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi pro oldum. Yani Barley, ay Barley diyorum. Barley ne alaka? Barley dedin. Beni prosu oldum. En çok al aşağı 5 kille. Kaç kupa olduk bakayım. Aa, Meg tekrar oynayalım demişti. Çıktım yanlışlıkla ya.
Of ya.
Keşke Meg'le oynasaydık. İyi oynuyordu çocuk.
Harbi. Bir tane de knockout açıyorum.
Bu arada bu çarıma da şey yapayım mı? Bir tane klan açayım mı? Ne diyorsun? Şu an açayım mı bu klanı?
Aa, bir dakika düşüneyim. Olabilir, evet aç.
Kulüp oluştur diyorum. Ama acaba o kadar param var mı?
1000 lazım.
Lia Stars diyelim. 2 diyelim. Açıklamaya da gelin yazalım. Tamam mı?
<chuckles>
Gereken kupayı da yani kaç yapayım? Gereken kupayı.
Bence ne yap biliyor musun?
Evet söyle.
0 yap. Bu video atıldığında giren ilk 30 kişi girebilsin. 0 yap kupayı.
Oo, ciddi mi?
Aktif olmayanları atarız, evet. Oynayanlar kalır, aktif olmayanları atarız.
Tamam. Tamam. Tamam arkadaşlar, şu an aile dostunu da açtım. Tamam mı? Şimdi katılım herkese açık. Gereken kupa 0. Bu videoyu izleyen ve gelen 30 kişi geldi geldi. Aktif olmazsa atarız. Başkaları da gelir. Ya yapacak bir şey yok.
Aynen.
Hadi bir tane de şey aç.
0 olacak oranın kupası, 0.
0 olacak. Ya hep 0 olacak. Tamam. Nakat mı açacaksın, soygun mu?
Aa, bir dakika.
Bence soygun aç. Bu arada bakayım dükkandaki bir şeylerimize.
Soygun aç. Sen açabiliyorsun, lobi sende.
Ha ben de mi? Oo bak şimdi. Bana yarın 2500 gold gelecek. Sonra bir de kötü çocuk Berry gelecek. Çok iyi ya. Çok iyi, çok iyi, çok güzel.
Çar iyiymiş ya ama.
Bayağı iyi. İşte bak ultisini ya herkes anlamıyor bu arada. Ben mesela dondurma atıyorum. Dondurmamdan kaçmaya çalışıyorlar. Aslında öyle yapmamaları lazım. İçine hazır versene Monişko. Niye vermiyorsun?
Pardon. Berry'nin kostümüne bakıyordum. <chuckles> Hayır, Berry'nin kostümüne bakıyordum.
Uyuyor abi adam, uyuyor ya. Nak nak nak. Abi öyle etkileyici bu arada. Unicorn. Ben boğa demiştim ama atmış abi, ben anlamadım ki.
Bayağı iyiymiş bu arada. Benim çok hoşuma gitti. Lia saldır. Lia hadi.
Saldırıyorum. Saldırıyorum. Bekle. Gelmiyorlar ki.
Şu çalılara dikkat. Çalılarda pusmuş.
Oo, öldüm. Öldüm. Sen de öldün.
O yakınmış.
Sen de öldün.
Yakınmış. Tamam bekle şimdi ben tryhard moda geçtim.
Sen de öldün.
Aa geldi geldi bize geldi. Git lan.
Neye bize geldi ya?
Burada burada çalıda.
Abi vuruyorum zaten. Vursanıza şuna. Hop tamam.
Helal ki başım.
Çaldın. Kilimi çaldın.
Olur öyle şeyler.
Ben onu ilmek ilmek de şey yapmıştım ya.
Bir dakika ulti açacağım, ulti açacağım.
Canını fulluyorum Shelly'nin. Tamam çok güzel. Shelly'nin canı fullendi burada. Hop. Şu emze bir tane vurun ya. Hadi abi. Hadi. Abi gelsenize. Alo.
Bir dakika.
Alo. Abi öldürdüm tamam. Ben öldürdüm. O da beni öldürdü. Aynı oldu yani.
Ben sürekli base'ine saldırıyorum Kibik.
Tamam ben burayı tuttum zaten.
Kibik.
100 bizim can. Aa, bayıldın.
Kibik.
Aha geliyorlar. Geliyorlar mı acaba?
30 kaldı, 30 30.
Tamam bir dakika ben onları ultimi şey yapıp gideceğim. Aha ultim geldi, bekle. Bekle. Buradan önümü açsana benim ultiyle ben onların üstüne doğru gideyim.
Tamam.
Aç. Aç bombala. Bombala.
Bir dakika.
Bombala. Gidiyorum. Hop.
Bir dakika abi mayın atıyorlar sürekli.
Öldü. Beyz öldü. Beyz öldü.
Helal. Helal.
Gördün mü? Ben ultimle nasıl gitti?
Helal.
Helal tabii. Biliyoruz bu işi. Yapıyoruz bu sporu ya. Yapıyoruz işte.
Bir tane de knockout aç.
Bir tane de son olarak knockout açalım. Tamam hadi bak. Knockout da var ya bak beni satma he. Aha.
Yok yok.
Aksesuar seç. Savaşta 3 kez kullanılan ekstra yeteneklerle geri tepmeli çevirici mi yoksa katranlı varil mi? Bence geri tepmeli çevirici. Ben bunu seçtim. Ama bu ne için acaba? He, Darly içinmiş. Neyse iyi. Niye Darly fulluyoruz anlamadım ama olsun hadi bakın fulluyorum.
<chuckles>
Ya ne alaka onu anlamadım. Niye oradan Darly geliyor ki? Kim seçti Darly'yi? Kendi kendine mi veriyor?
Galiba bir Penny bir de Darly var, birini seçiyorsun.
Ben Darly'yi mi seçtim ya?
Büyük ihtimalle evet.
Gerçekten ben Darly'yi mi seçtim? Helal olsun. Ben bilerek seçmemişimdir ama <laughs> büyük ihtimal. Arkadaşlar bunu da kazanıyoruz. Bekleyin, bunu da kazanacağız. Bunu da halledeceğiz arkadaşlar. Aa.
Aa sakın girmeyin, sakın girmeyin.
Oo, bir dakika şurada canlayın, fullleyin, fullleyin.
Hadi. Çubuş.
Fulle gitmeyin, canlarınızı fullleyin. Ne yapayım abi? Ben destek çağırayım.
Bir dakika.
Ben destek çağırayım. Ben sadece destekliyorum.
Oh my god.
Hop şöyle bir vurabilirsem vururum. Hop tamam şuna vurun. Moniş sen çok arkadan bombalıyorsun ya.
Aa bir dakika sersem.
Yanlış anlama da.
Çubuşum dibe giremiyorum. Beni dibe sokmuyorlar.
Gittim. Telefonum kastı bu arada. Oo, oo bizim adam ne yaptı? O ne oğlum?
Oha!
O ne? O nasıl bir çar?
Neyi ki o?
Ben bilmiyorum ki, anlamadım. Ne çara bu arkadaşlar? Yani yorumlara bir yazın bakayım şu şapkalı çocuk.
Bir dakika ben biraz öne hayır, hayır.
Şu şapkalı çocuk.
Hayır, hayır, hayır.
Koruyacağım seni, bekle. Bekle.
Of! Allah senden razı olsun abla.
Gördün mü? Öleceksin orada ama. Ölmeyeceksin merak etme. Tamam yine kurtardım seni. Ben öldüm.
Çubuşum o var ya beri fenalıkmış ha.
Ben öldüm ya. Abi ne yazıklar olsun böyle takıma ya. Hadi tek ikiye teksiniz.
Ya bu ne? Ha bu ne?
Dur. İkiye teksiniz, ölme. Bombala. Bombala. Helal lan. Bu çocuk ne oğlum?
Oh yeah.
Bu şapkalı çar ne? Bombastik bir çar ha. Süper bir çar.
Ne harbi o ya?
Beğendim. Evet en çok iyileşme yıldız oyuncu o oldu. Kim ya bu? Bu ne? Bu Köfteciye benziyor vallahi. Köfteci gibi bir tipi var bunun, anlamadım ki arkadaşlar. <laughs> Tamam, şimdi herkesten benim 538 kupa olmama özel.
Tebrik ettim çocuğum.
Herkes like'larını atsın ve bana yorumlara, tekrar istiyorum, yorumlara bana görev verin arkadaşlar.
Evet.
Bütün yorumlarınızı okuyacağım. Görevlerinizi açayım. Discord'da da hepinizi bekliyoruz. Bir sonraki Brawl Stars videosunda görüşmek üzere.
Acı biber, acı biber, acı biber verin, acı biber verin.
Ya ne acı biberi ya. Hepinizi çok seviyorum.
Hadi hadi yazın yazın yoruma yazın, acı biber yazın, acı biber, acı biber.
Bay bay.